Okan Buruk yapmaz. Bu kadar kansız bir adam değil Okan Buruk. Ya arkadaşlar, bu sabah o kadar saçma bir rüya gördüm ki lan hala rüyanın etkisindeyim. Rüya şu arkadaşlar. Ya ne alaka artık rüyalarımın saçmalık seviyesini siz düşünün. Okan Buruk Fenerbahçe'ye gitmiş ya. Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmuş. Boy boy fotoğraflar, videolar falan. Ulan kafayı yiyorum ben haberleri izlerken. Lan diyorum Okan Buruk yapmaz. Bu kadar kansız bir adam değil Okan Buruk. Ya Okan Buruk Galatasaray'ın evladıdır. Sen nasıl Fenerbahçe'ye gidersin? Var ya öyle böyle küfürler etmiyorum. Sonra bir uyandım. Bir de bakmışım rüyaymış. <laughs> Aynen şimdiki gibi kendi kendime güldüm. Ulan dedim ne kadar saçma rüya görmüşsün ya. Öyle bu rüyayı sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videolarımızı her zamanki gibi bitiriyoruz. Her zaman, her yerde, herkese inat en büyük. Galatasaray.